Muçi ve Musrati transferinde camianın bilmesi gereken çok çok önemli bir şeyler var. Tabii bu durum oyunculardan bağımsız bir durum. Doğal olarak onları bu konunun dışında da tutmam gerekiyor. Bunu belirtmek istiyorum. Hatırlarsanız ben daha önce divan toplantılarının birinde savcılığa başvuru yaptığımız bazı geçmiş dönem işlerinden bahsetmiştim. Bu konuların dışında dönemin transfer harcamaları ile ilgili olarak da detaylı araştırma yaptığımızı da söylemiştim. Değerli Beşiktaşlılar, denetleme kurulumuzun yaptığı çalışmalar sonucu bu iki oyuncu için yapılacak bonservis ödemelerinin yüzde altmışının temlik yöntemiyle yurt dışı finans kuruluşlarına devredildiği belirlenmiştir. Yani kulübümüz yapacağı bu ödemelerin büyük bir kısmını Legia Varşova ve Braga kulüpleri yerine yurt dışında yer alan farklı farklı fonlara yapacaktır. Hatta bu kulüplerden biriyle yapılan sözleşmede alacağının fona devredilmeme maddesi olmasına rağmen eski yönetim kurulumuz bir karar alarak ilgili maddeyi değiştirmiştir. Ne tesadüftür ki bu iki kulüpte birer hafta arayla bizden tahsil edeceği bonservis ücretlerinin önemli bir kısmını farklı finans kuruluşlarına devretmişlerdir. Bu olanlara pes dememek gerçekten elde değil. Burada net bir şekilde hayatın doğal akışına aykırı bir durum bulunmaktadır. Milyonlarca euromuz futbol kulüpleri yerine ne olduğunu bilmediğimiz farklı yerlere ödenmek durumundadır. Biz vazgeçmeyeceğiz. Camiamız da hiç merak etmesin. Bu iş nereye kadar giderse biz takip edeceğiz. Ve ne gerekiyorsa da yapacağız. İlerleyen günlerde konuyla ilgili yaşanacak tüm gelişmeleri de camiamızla açık açık paylaşacağız.